Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ana hesabıma geri girdim. Neden ne şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önceden sadece tüm şey yıldız güçlerinin sadece baş harfleri büyük yazılırdı. Sprout'unki her zaman hep büyüktü. Daha sonra Supercell bunu fark etmiş olmalı ki artık hepsinin yıldız güçlerinin ismi, hatta gadgetları yani aksesuarları bile büyük yazılıyor. Ama Supercell çok güzel bir detayı unutmuş olmalı ki sekiz bitin birinci yıldız gücüne girince arttırılmış arttırıcı sadece ilk harfleri. Diğerlerine bakarsak hepsi büyük harfler, tüm harfler. Ama bunun sadece baş harfleri büyük. Diğerleri hep küçük yazılmış. Supercell bu detayı maalesef gözden kaçırmış.